Selam gönül dostları. Tiflis'ten selamlar. Bugün dördüncü günümüz. 4 mü 5 mi bilemedim. Şu an Tiflis'in ortasından geçen bir dere var. Geniş bir dere. Burada inanılmaz binalar var. İnanılmaz katlı. Çok yapı var. Çok güzel evler var. Bayağı Amerika gibi bir yer. Çok iyi. Bir de burada dikkatimi çeken şu oldu. Çok süper arabalar var. Mercedesler var, BMW'ler var. Mercedes'in ve BMW, Mercedes'in M63'ler var, M55'ler var. BMW'nin M40'lar var. 740'lar var. Bir de inanılmaz egzoz patlatıyorlar. İnanılmaz egzoz sesleri var. Baya resmen egzoz susturucularını söküyorlar. Ama polis buna hiçbir şey demiyor. Çok yüksek sesle müzik dinliyorlar. Bak. Egzoz patlamaları görüyor musunuz? Geceleri çok patlatıyorlar. Hiç polisin yanında bile patlatıyorlar. Hiçbir şey demiyor polis. Bir de arabanın çoğu arabalarda ön tamponlar yok, ön farları yok ama sadece plaka var önünde. Plaka olduğu için sürebiliyorsun burada. Devam ediyorsun. Çok kaliteli arabalar var. 10 arabadan 6 bakın. Bak arabanın ne önü var ne arka tamponu var. Görüyor musunuz? Ama sadece plakalar üstünde olduğu için trafikte gezebiliyorlar. Polis de buna bir şey demiyor. Motorlular var. Motosikletçiler, reyzikçiler, çapulcular. Onlar da çok gürültülü egzozları var. Polislerin yanından bile geçiyorlar. Polis onlara da hiçbir şey demiyor. Vallahi bilmiyorum, çok rahatlar yani. Yani bu kadar rahat bizim orada olsa çoktan kodesi bile boylardın yani. Böyle bir şey. Ben de bir çıktım bir hemen hemen 4-5 saat bir gezinti yapayım dedim. Bayağı bir 10-15 kilometre yol kat ettim. Bir ara yolumu <laughs> kaybettim. Sonra döndüm, bir yere sordum. O şuradan gideceksin dediler. Döndüm. Şimdi yine dolaşıyorum. Kaldığım yere doğru gideceğim. Çok ileride dağın üstünde bir kule gibi bir şey var. Yüksek kule.